Gece büyüyor. Yaprakları uyuyor ceviz ağaçlarının. Sığınmış serçeler sen gibi aralarına. Denizler büyüyor. Dalgalanıyor köpük köpük. Vuruyor her köpük senli kıyılara. Çiçekler büyüyor. Rengarenk, misk kokulu çiçekler. Arılar, kelebekler uçuşuyor sen misali çiçeklerin etrafında. Sen büyüyorsun. Ben gece olup sığınıyorum yapraklarına. Deniz olup vuruyorum kıyılarına. Arı gibi dolanıyorum etrafında. Kızım, ne de çabuk büyüyorsun dünyamda. Keşke, keşke bir an olsa da kalsak hep o zamanda.